Toplam iki yanlışı var çocuğun lan fıstık gibi.
Adam. Tabii biz 8. sınıf olacağız ya ileride. Tabii bunların konuşmalarını yapıyoruz biz. Tam bir malız.
Tamam malız ya, bunlar konuşulur mu oğlum?
Aynen. Niye keyfimizi bozuyorsun lan? Çakayım bir tane.
Çakayım mı lan? Çekip bana çek ya.
Oh oh.
Ve bıçak şov. Abiniz AFK'yı.
De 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 de.
Anam da baştım, önümde adam varmış.
Soru yok olmuş.
Ben onu bombayla keseceğim. Sukka. Öl öl öl.
Ulan avuk seni seven ölsün lan.
Oğlum abinizi bıçakla <laughs> hem bıçak hem şey yaptı lan.
<laughs> Konuşamadı.
Domates sikti oğlum, domates sikti.
Seneye abinden iste bir tane Rainbow yollasın oradan sepetlesin.
Abi oradan iki tane rainbow arkadaşıma masaya bir tane.
<laughs> Lan bana alma, ben kendim alırım ya. Dilenci olmayalım şimdi.
Oo,
Tabii oğlum. Para.
daha düne kadar neydin lan?
<laughs> Oğlum Teo bir kasalım var ya, para bok.
Parayı artık bok diyeceğim diyorsun.
Aynen. Her gün 2 gram tuvaletin ağzına bırakıyorum zaten. Oğlum
Diskoyu kestim, diskoyu kestim.
<laughs> sohbetin verdiği bok tadı artık.
<laughs> Oğlum lan oğlum bugün bir şaşırdım, ne oldu biliyor musun?
<laughs> Kanka Rainbow alıyoruz şimdi.
O kesin mi?
Aynen o kesin de. Kesin olmayan bir şey var.
Anlat.
Logitech bir kampanya yapmış. G810 diye böyle bileksiz bir tane klavyesi var, tamam mı? Bilek koyma yeri yok.
Ha.
Klavyenin bir sürü özelliği var. Klavyeden bir sürü ışık, böyle mekanik klavye, bir de çok ergonomik, çok rahat bir klavye. Bunun yanında bir de oyun işte klavye 500 lira.
Бомба парс.
Klavyenin yanında şey de veriyorlar. Tom Clancy The Division.
O iyiymiş.
Aynen abi. Çok iyi. Onun kodunu veriyorlar herhalde. Oradan indiriyorsun. CD vermiyorlar yani.
Yanında CD vermiyorlar mı?
Aa, aynen iyi.
İyi. O da iyi.
Sence 710 Plus alıp 300 lira vermek mi daha iyi, yoksa 500 lira verip The Division'ı birlikte almak mı daha iyi?
500 lira verip mi daha iyi sence?
Ben de bilemiyorum. Hem Rainbow hem The Division, yani alemde ne yapıyorsun amına koyayım?
Oğlum bu oyun ihtiyacımızı karşılarız lan bu ikisiyle.
<laughs> Aynen lan.
Division oğlum. <laughs> Yolo.
Aynen. <laughs> Soru şu, seninki kaldırır mı?
Ulan yenileceğim ki ben.
Abi son lafı koydu. Şşş.
<laughs>
<laughs> Ben yenileyeceğim. Ya ekran kartını değiştireceğim ya işlemci.
Oğlum bilgisayarı yenileyeceksin.
Kaç liralık toplayacaksın?
Valla abimin var 5000 liralık. Toplamayacağım, direkt alacağım.
Kaç yılında aldı peki? Direkt yani nasıl lan direkt alacak? Direkt alındılar. Türkiye'de direkt alınan bir tek Casper var. <laughs>
Direkt al.
Başka HP var yani bunlardan oyun bilgisayarı olmaz ki oğlum.
Ne oluyor?
Onlar bildiğim böyle Excel'cilerin, PowerPoint'cilerin cirit attığı şeyler ya.
Lan Monster lan. Oyun bilgisayarı hani bilmiyor musun?
Ha biliyorum biliyorum, tamam tamam. Direkt onu mu alacaksın? Çok pahalı lan.
Ha, en kötü 6,5 veririz oğlum. Hayır hayır, ben babama sordum, bana çağın en iyi bilgisayarını alacakmış.
6,5 çağın.
Evet.
Tamam ben sana çağın 22 bin liralık bir tane bilgisayar alalım mı sana?
Olur.
Cidden mi?
Alacak. Babam sırf bir sene için sadece bana çalışacakmış.
<laughs>
Sadece parayı bana verecekmiş.
Biriktiriyor, biriktiriyordu.
Yani o kaldırmama işini sıkıntı yapma.
Ben de 5000 liralık şöyle bir gürbüz toplarım.
Toplayalım ben. Hak etti ne var?
Aa, duvar arkasından sıktı. Böyle şöyle cam kasalı bir tane kasa. Ondan sonra
İçini görebiliyor.
<laughs> içine bir led.
Böyle içine de balık koy bari.
Hakikaten lan suda şey olabiliyor. Anla işte.
Harika olmaz bu lan. <laughs> Balık geziyor böyle.
Çok güzel olur. Şu an arkadan gelen V sesi olmayacak mesela yeni bilgisayarımda.
Wiu wiu diye böyle.
Hmm, <laughs> aynen. Kanka son günlerde senin bir böyle göt ucun kalkar gibi oluyor. Ben indireyim dedim. Yanlış mı dedim?
Ne?
Ne? Şey tamam kanka.
Ama açık konuş.
Biraz havalandın gibi de son günlerde böyle cevap vermemezlik falan.
Vay, tehdit mi alıyorsun şimdi?
Evet.
Tehdit mi diyorsun sen şimdi beni? Hoppa ya hoppala ya.
<laughs>
Vermiyorum ulan.
Neyi lan? Bir şey istemedim ki.
Cevap. <laughs> Cevap lan cevap.
Ya abi yapma. Seni sevdiğimi biliyorsun. Senden başka kimsem yok.
Tamam tamam veriyorum.
Eren zaten satıcı.
Tevfik de satıcı. <laughs>
Tevfik zaten önüne geleni küfrediyor. Konuşmayalım onu.
Amına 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 diye.
<laughs>
Sonra bir gün geliyor bir son aldı mı kardeşim sana yarın amına koyayım diye başlıyor tekrar.
Oley be. Oley.
Ninja.
Ninja.
Çok güzel abi, çok güzel.
Are you fucking ninja?
<laughs> Yeah, I doesn't.
Ya,
Defuze. <laughs>
Ninja Defuza yazdı lan adam.
Öyle değil mi oğlum?
Aferin diyorum kısaca.
<laughs> Kanka liseye başladım, bütün işin gücüm oyun. Beni bir yıl mahrum bıraktılar lan. Düşünsene bir yıl bilgisayarda yoksun.
Mahrum kalacaksın. Öleceksin de mahrum kalacaksın. Yalnız kanka lise 1 falan etkiliyormuş. Not ortalamaları falan etkiliyormuş.
Biliyorum. Hayır o bazı lise, onlar özel liseler bakıyor lan o puanlara. Mesela Galatasaray Lisesi bütün ortalamaya bakıyor. Anladın mı? Ama devletin şeyleri direkt TEOG'a bakıyor.
Devletin adamları.
<laughs> Ay. Ben şöyle bir 15 yanlış 6 bekliyorum ya.
İyi ya.
Aynen abi.
Ben valla benim annem en fazla 5 diyor.
Abi bak kotayı yüksek tutmayın. Ağzı
Vallahi tokat gibi çarpar.
<laughs> adil kullanım kotası gibi yıl ay sonunda böyle çat.
Böyle diyeceksin gelince 30 yanlışım çıkacak diyeceksin, sonra geliyor full. Zara zara diye.
Öyle yaparsam Allah da sana ceza verir yalnız. Sen nasıl dalga geçersin lan? Tövbe tövbe.
<laughs> Orada adam olduğunu tövbe tövbe.
Adam mısın, madam mısın?
Kardeş. Sık sol tık sol tık sol tık. Ha.
Tamam lan.
Farenin adamın üstüne tutuyorsun, sol tık. Fare a. Ninja defuse please. Ah be.
You shut the fuck midi midi. Diffuse da beni bebeğim.
Olur.
<laughs> 11 11'e 1 oynuyoruz lan. Ne eğlencesiz ve TEOG yani. Konumuz TEOG. <laughs>
Video çekiyor mu gerçekten?
Aynen abi çekiyorum ya. Çok mantıksız oldu ama.
Kanka oğlum bok gibi sohbet lan. <laughs> Kanka bak çektim ben babayı.
Muhabbetin verdiği bu.
Babaya bak babayı. Görüyor musun babayı?
Oo Negev almış abimiz. Bizde de baş kaldırı var lan.
O
Arda bir baş kaldırıyor.
kanka tamam lan. Adam olacaksın. Hücum. Ana öldüm.
Oğlum nasıl öldün lan?
<laughs> O silahla ölünür mü lan abi?
Benim Negev'imi yerden almayan adam değildir lan. Benim Negev'imi yerden almayan.
Nerede öldün pislik?
O orada.
Oh.
Geri açacaksın mı? Senin paran var.
Hayır. Hayır, sana atarım ya sen. Ya bize iyi biliyorsun yani, para bak götüm ben dolarla siliyorum.
<laughs> Belli.
Acun'dan özendik.
Burayı da sansürle.
Niye?
Bunları ağzına sonra.
<laughs> Doğru. Aa, aldım ya. Bas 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 bas. Fraps'a çekiyorum, inşallah güzeldir lan.
Fraps.
Tabi la. Deploying.
Nefer 03.
MC Slayer.
Delipson'u falan hatırlıyor musun <laughs> o zamanları?
<laughs> Delipson varken sen de var mıydın lan? Sen daha doğmamıştın.
Lan ben BAR 64'tüm ya hani, hatırla.
9 HP.
He.
Sen neydin o zamanlar?
Aa, FPS droplanması oluyor. Bilmiyorum neydim. Hatırlayamadım şimdi.
Palace now.
Ungaronik vardı bir tane.
Göz arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki CS videomuza görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Bye.